Abi ne oluyor?
Eyşan Hanım'ın nefese diyecekleri var.
Bu kadın nefesin yanına yaklaşamaz.
Tahir, biliyorum.
Sus lan.
Tahir uzatma. Haydi geç sen de.
Abi sen kafayı mı yedin? Dün akşam senin kafana mı vurdular?
Tahir, biraz daha inat edersen kafaya nasıl vurulacak göstereceğim ben sana. Oğlum bilmediğin şeyler var.
Bildiklerim bana yeter abi. Bu kadını nefesin yanına yaklaştırma.
Allah bir kere daha nefes dersen dinime imanıma kafanın ortasına sıkar seni apıt toprağa gömerim.
Mustafa yapma. Bu kadın sizi birbirinize düşürüyor, görmüyor musun? Bırak kardeşini.
Bizim miçolar gemide bordo mavi bere takar. Hadi sen de tak.
Anne ben Miço olacağım. Anne, Miço mu büyük kaptan mı?
Senin ne işin var burada?
Ha? Ne işin var benim evime?
Asya!
Halacığım, hadi gel. Gel, çok özledim, gel. Halacığım gel. Gel. Nefes, konuşmamız lazım.
Asiye ablacığım, sen Yiğit'i alıp yukarı çıkarır mısın?
Gel paşam.
Vedat için yaptığın şikayeti geri çekeceksin.
Asla.
Hayatta olmaz. Olur.
Olacak. Eyşan Hanım'la bir anlaşma yaptım.
Ne anlaşması?
Mustafa, seninle bir anlaşma yapalım olur mu?
Ne anlaşması ulan, ne anlaşması? Kardeşlerimin üstüne mermi yağdırıyorsunuz ulan! Savaşın ortasında ne anlaşması?
Tamam işte. Savaşı bitirelim. Şartımı kabul edersen sana planımı anlatırım.
Nasıl olacak o?
Seni buradan kurtarıp kardeşlerini bu cehennemden canlı çıkarabilirim. Sen de bana karşılığında nefesle yiğit vereceksin.
Ben versem bile Tahir vermez.
Düşünürsün artık bir şeyler. Bu kovalamaca ne kadar devam edecek? Bu gece olmazsa yarın biri ölür. Büyük ihtimal Tahir. Buna bir son ver Mustafa.
Nefesi alsa bile Vedat'ın vazgeçeceğini nereden bileyim?
Sana söz veriyorum. Vedat'ı ve ailesini alıp buradan çekip gideceğim.
Nefesin kaçmasını sağlarım. Bizden ve Tahir'den uzaklaşmasını. Ondan sonrası size kalmış.
Nereye kaçıracağını söyle.
Her bir fıskıyı biliyorsun ya. Onu da sen bulursun artık. Dün gece Eyşan'ı kaçırma hikayesi bir danışıklı dövüştü.
Mustafa ne diyorsun?
Eyşan senin de benim de bizim hayatımızı kurtardı. Ben de bir anlaşma yaptım. Ben de ona Vedat'ın hapse girmeyeceğine, nefesinde gideceğine söz verdim.
Bu kadının derdi nefesin gitmesi değil, nefesin Vedat'a gitmesi.
Benim yaptığım anlaşma nefesle ilgili değil ki. Ben senin için yaptım anlaşmayı. Senin hayatın güvencede olacak.
Bu kızın hayatını hiçe saydın. O manyak bu kıza işkence etmeye devam edecek, benim hayatım güvence altında kalacak.
Tahir, kimin için hayatın tehlikeye attığını bilmiyorsun.
Yok ya, sen mi biliyorsun?
Biliyorum. Erkek avcısı bir kadın için hayatını tehlikeye atıyorsun.
Ula ağzını topla. Ömrümde ilk defa bir kadına el kaldıracağım ve pişman olmayacağım.
İşte tam da böyleydi. Nefesle Vedat'ı aldattıkça Vedat da böyle çileden çıkıyordu, deliriyordu. Oysa o da asla bir kadına el kaldırmazdı.
Şimdi iftirayla mı koruyacaksın o psikopatı?
Kanıtı olan şeylere iftira demiyoruz ha. Öyle mi Nefes Hanım?
Kim bu Nefes?
Her şeyi ayarladım. Yarın kaçıyoruz.
Vedat anlarsa öldürür seni.
Hiçbir halt yapamaz. Kaçacağız Nefes. Yiğit'i de seni de koruyacağım ben, tamam mı? Şimdi gel buraya Nefesim.
Ya şimdi ağlıyorsun. Ama onu geri getirmiyor gözyaşların. Bu zavallı korumanın tek suçu seni çok sevmekti. Tahir gibi o da seni korumak istedi. Koruyabildi mi?
Sana bir şey olmayacak. Ve oğluna sen ikimiz... Yani sen oğluna bakarken ben sizi koruyacağım. Akıl komadın adamda ha.
Koruyamadı. Tahir de koruyamaz. Yalanlarına inandığıyla kalır. Allah'ını seversen Nefes, elini vicdanına koy. Tahir'in de bu zavallı korumanın kaderini mi paylaşmasını istiyorsun? Onun arkasından da ağlayacak mısın böyle?
Doğru mu Nefes? Doğru mu dedim Nefes?
Doğru.
Hadi çıkabilirsin sana.
Duydun defol.
Uy. Kaçırdığı yetmedi. Şimdi bir de eve mi getirdi bu garıyı Mustafa?
Vedat'a vermem.
Vermeyeceğiz zaten. Kadınla çocuk Gürcistan üstünden Rusya'ya kaçacak. Sen de
Ben de.
Vedat'la ticari ilişkimiz kesildiğinden daha devirenle ortak olmamız şart. Mercan'la evleneceksin.
Ne oldu? Cenaze mi oldu?
Yok, düğün oldu.
Ümidim tükendi, bitiyor.
Tamam, evleneceğim.
Ardına bakmadan gidiyor.
Ben şimdi Yiğit'i gemiye götüreceğim. Siz hazırlanın. Akşam gideriz daha devrenlere.
Uy!
Söylediler yandım, kül Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım kül oldum.